Barış Alper Yılmaz bugün iki gol attı. Barış Alper Yılmaz bugünün kahramanıdır. Bu efor, bu başarı bizi şampiyon yapacak. Bravo! Şampiyon, bravo! Bak, bak bekle.
Bak herkes burada söylüyor. Yani bu yapının sapı aha burada gördükleri gibi oldu. Yani bu saatten sonra sekizde değil on sekizde kapanmaz.
Her zaman, her yerde en büyük kim o? Her zaman, her yerde en büyük kim o?
İlk yarıyı namağlup kapattık. Ben bizi yenebilecek bir takım göremiyorum. Yani Galatasaray'ın rakibi kim? Çok çok ciddi bir şekilde soruyorum. Galatasaray'ın rakibi kim abi? Galatasaray'ın rakibi kim olabilir? Kim durduracak? Galatasaray'ı kim durduracak yani?
Abi Galatasaray takımı öyle böyle şampiyon olacak. Allah'ın izniyle Acun Ilıcalı yok, yalı malı falan filan. Parası var ama Allah onlara her şeyi veriyor ama şampiyonluğu vermiyor. Ben
Ultraslar olarak biz çok fazla maç izlemeyi izlemedik. iki bir aldık. Biz sonuçta şampiyonluğa doğru adım adım ilerliyoruz. Allah'ın izniyle bu sene yine şampiyon olup beşinci yıldızı takacağız.
Başakşehir'e galibiyeti aldık. Allah'ın izniyle şampiyonluğa uzanıyor bu. Allah'ın izniyle şampiyon olacağız.
Abi şampiyon belli.
Ne diyorsun? Elden oldu diyorlar.
Yo, tertemiz goldü. Elle bir şey yok.
Biz fazla maç izleyemedik ama özeti izleyeceğiz. Gidince özeti izleyeceğiz.
Galatasaray inşallah beşinci yıldızı takacağız bu senede. Ali Koç'a selamlar olsun. Acun'la devam etsin o.
Abi şöyle bir şey söyleyeyim ben size. Bak herkes burada söylüyor. Yani bu yapının sapı aha burada gördükleri gibi oldu. Yani bu saatten sonra sekizde değil on sekizde kapanmaz. İyi geceler.
Abi bugün gerçekten futbol olarak çok kötü oynadık. Ama taraftar olarak çok iyi olduğumuzu düşünüyorum.
Evet.
A- anlatmak istediğim tek bir şey var. Kötü oynasak da kazanabilen bir takımımız var. Çok şük- çok şükür iyi oynamasak da kazanabiliyoruz. Bu aralar T F F olarak yapılan bir şeyler var. Yok Hacı Osmanoğlu, yok bilmem o bu şu derken abi Galatasaray takımı öyle böyle şampiyon olacak. Allah'ın izniyle Acun Ilıcalı yok, yalı malı falan filan. Parası var ama Allah onlara her şeyi veriyor ama şampiyonluğu vermiyor. Ben kardeşime bırakıyorum. Ben
Bu sene Galatasaray şampiyon. Ne yapsalar, ne etseler, yapı da deseler, şirket yapsalar Galatasaray şampiyon. Bugün kötü oynamadık ama normal Galatasaray yok. Eksiklerimiz de var birkaç tane. Ama yine de şampiyon her türlü Galatasaray olacak. Başka yolu yok.
on bir puan bundan sonra Fener'in işi çok zor. Bu soğuk havada on numara galibiyet, herkese helal olsun.
Maç gayet güzel geçti. Gerçi Ultraslar olarak biz çok fazla maç izlemeyi, izlemedik.
iki bir aldık. Biz sonuçta şampiyonluğa doğru adım adım ilerliyoruz. Allah'ın izniyle bu sene yine şampiyon olup beşinci yıldızı takacağız. Fenerbahçeliler çok umutlanmasın. Yine beşinci yıldız geliyor. yirmi beşinci şampiyonluk. Onlar hayali beşinci yıldızı avunsunlar.
İlk yarıyı, ilk yarıyı nam, namağlup bitirdik. E, iki beraberliğimiz var. E, takıma takviyeler şart. Özellikle e, sağ beke, orta sahaya, e, defansa da bir takviye lazım. Ama buradan bu soğuk havada üç puanla döndüğümüz için mutluyuz. E, yani sezonu beşinci yıldızı takarak bitireceğiz. Bunun başka yolu yok.
Her zaman, her yerde en büyük Cimbom. Her zaman, her yerde en büyük Cimbom.
Allah yarın ne olur? Konya inşallah bir galibiyet kazanır. Fener'e şöyle yedi sekiz tane sallarsa biz çok mutlu oluruz yani. Hatta bundan sonra Konya'yı bile destekleyebiliriz.
Yarın Yusuf Erdoğan'ın verdiği sözleri tutmasını bekliyoruz. Hakemler acaba kimlere söz verdi yarın göreceğiz. Nasıl kollayacaklar Fenerbahçe'yi. Bugün hakeme rağmen biz bu havada yendik. Şampiyonluk yoluna namağlup gidiyoruz. Kim ne derse desin en büyük Cimbom.
Bravo! Gole el var diyorlar. Ne diyorsunuz?
El mi? Evet. Onun öncesinde kırmızı kartları konuşsunlar, penaltıyı konuşsunlar.
Bugün bugün kartları da çok kolay çıkardı hakem.
Bak bir şey diyeceğim.
Atilla Karaoğlan her zaman bunu yapıyor.
Bizim penaltı...
Ama biz bu T F F'ye karşı, M H K'ya karşı yine şampiyon olacağız, yine olacağız.
Bak bizim penaltı pozisyonumuz var. Aynısını Kadıköy'de Şezu'ya verdiler. Düşerken eline değdi diye. Biz aynı pozisyonu yaşasak bugün sabaha kadar yangın yaparlardı. Hadi eyvallah.
Sıra sende abi, senden de alayım.
Allah biz sağa sola bakmıyoruz. Önümüze bakıyoruz.
Armaiçin yazıyorsun.
Önümüze bakıyoruz. Hiç fark etmez. Kim kazanırsa kazansın, kaybederse kaybetsin. Biz bu şekilde devam edeceğiz yolumuza. Bizden büyük yok. Hedef yirmi beş.
Valla ee, buraya geldik. Yağmurda, çamurda, kar da olsa her zaman her maça gitmeye çalışıyoruz. Basketbol, e, voleybol, futbol bizi arma fark etmiyor genelde. Her zaman Galatasaray yanında olmaya çalışıyoruz. Bugün de geldik.
Ömür boyu sürecek, asla tükenmeyecek.
Başakşehir'e galibiyeti aldık.
Sarı kırmızı sevdamız.
Allah'ın izniyle şampiyonluğa uzanıyor bu. Allah'ın izniyle şampiyon olacağız.
Uzak
Ee,
Yarın Konya'ya bir mesajınız var mı?
yarın
Konya Fenerbahçe maçına bir mesajınız.
Konya Fenerbahçe maçında Konya'ya başarılar diliyoruz. Başka bir mesajımız yok.
Yusuf Sarı bir söz verdi, haftaya yeneceğiz Fener'i diye.
Ha, inşallah yenerler tabii ki. Yalı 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 yapı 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 gerisini onları <laughs> getirsinler zaten.
Direkt Acun Ilıcalı. Abi yağmur çamur demeden Cimbom'un yanındayız. En büyük Cimbom.
Go- gole el var diyorlar, ne diyorsunuz?
Katılmıyorum ha. Zaten biz göremedik tribünde olduğumuzdan dolayı.
Abi niye var getirmediler? Yabancı var istedi.
Ama el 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 yok.
Niye gelmedi?
Ayrıca Başakşehir'de adam el vardı. Ceza sahası içinde onu vermedi hakem. Başka bir şey demiyorum.
Kral, evet gel. Evet maçla ilgili yorum yorum. Evet bize bir yorum taraftar. Barış Alper Yılmaz bugün iki gol attı. Barış Alper Yılmaz bugünün kahramanıdır. Bu efor, bu başarı bizi şampiyon yapacak. Bravo! Şampiyon, bravo! Bak, bak bekle. Barış Alper Yılmaz, Barış Alper yıkılmaz.
Abi gel gel.
Abi şöyle söyleyeyim sana, bu takımı bu saatten sonra kim bu takımı bu saatten sonra kimse durdur. Söke söke şampiyon bu takım bu sene söke. Şöyle bu takım bu saatten sonra kimse durduramaz. Ölümüne şampiyonuz. Her zaman her yerde en büyük cimbom.
Herkese iyi akşamlar diyorum öncelikle. İlk yarının son maçıydı. Galatasaray deplasmanda Başakşehir'le oynadı. İlk yarıyı namağlup kapattık. Ben bizi yenebilecek bir takım göremiyorum. Yani Galatasaray'ın rakibi kim? Çok çok ciddi bir şekilde soruyorum. Galatasaray'ın rakibi kim abi? Galatasaray'ın rakibi kim olabilir? Kim durduracak? Galatasaray'ı kim durduracak yani? İyi akşamlar, sağ olun.
Merhaba abi, sizce kaç kaç biter?
bir sıfır Başakşehir.
Golü kim atar?
Piatek.
Merhaba. Ee, sizce kaç kaç biter?
Ee, Başakşehir Galatasaray iki sıfır yener diye düşünüyorum.
Goller?
Goller Biontek ikisi de.
Merhaba abi, sizce kaç kaç biter?
bir sıfır alır, alır Başakşehir alır bir sıfır. Bir de atar abi bir tane.
Merhaba abi, sizce kaç kaç biter?
Vallahi benim fikrim iki bir Başakşehir yener bence.
Teşekkür ederim. Kaç kaç biter?
Abi bugün dört bir alırız.
Goller?
iki Osimhen, bir Yunus, bir tane de Mertens abi. dört bir.
Merhaba, maç üç bir biter. iki Osimhen, bir Mertens. Temiz bir maç olur, alırız.
Merhaba abi, sizce maç kaç kaç biter?
Ee, bence yine üç bir biter. Ee, bizden golleri bir Abdülkerim atar. Apo'dan garanti bir gol bekliyoruz. Bir Osimhen, bir de Mertens yazar.
üç bir tertemiz bizim.
Goller?
Mertens, Barış Alper, Osimhen.
Maç dört bir biter. Mertens, Osimhen iki, Abdülkerim bir.
Merhaba, sence kaç kaç biter?
Bence maç üç bir biter, Galatasaray alır.
Golleri kim atar?
Osimhen, Gabriel Sara, Mertens atar.
Sara sakat ama.
Ee, Sara sakat. Yunus Akgün atar.
Tamam. Merhaba, maç kaç kaç biter?
Allah'ın izniyle maçı bir sıfır biz alacağız.
Hangi takım olarak?
Başakşehir.
Golü kim atar?
Pelkas.
Teşekkürler.